Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yaptığım şeyleri tanıtacağım. Arkadaşlar bugün var ya bizim sınıf coşturdu abi. İki kişi bir tane şundan yaptılar, böyle taç yaptılar. Sonra üstünü bütün sınıf yaptı. Dedim ki ben de arkadaşıma bir grup oluşturayım. İşte arkadaşlar bunları yaptık. Bu bir kılıç gördüğünüz gibi. Abi bildiğin savaş başlattılar okulda. Hatta bir arkadaşım dedi ki ateşkes yapalım dedi. Çok saçma arkadaşlar. İlk önce şöyle diyeyim. Grubumuzun ismi Ninja. Ninja buralar işte gördüğünüz gibi. Şu an ama maalesef iki kişiyiz sadece. İşte o yüzden birinci kral arkadaşım, ikinci kral benim. Ninja buralar. Böyle. Arkadaşlar bu da böyle ses bombaları. Arkadaşlar bunlar böyle böyle yere atınca aşırı ses çıkıyor. Bak bu aşırı iyi. Bu benim. Bu da arkadaşım Eymen'in. Hani Eymen'i tanırsınız. Fortnite oynamıştık onunla birlikte. İşte bir deneyelim bakalım. Şu yerde deneyelim. İyi, ilk önce şunu deneyelim. 3, 2, 1. Şu masada yapayım bence. 3, 2, 1. Aşırı ses çıkardı arkadaşlar. İyi, şurada deneyelim. Şuraya gidelim. Deneyelim. O ne be? Ya arkadaşlar güzel bir ses çıkarsa. Son yapışım. Evet. Bu ses bombası böyleydi. Şimdi ikinci ses bombama geçiyorum. Bu da arkadaşım. Bakalım arkadaşımınki nasılmış. Nereden atılıyor? Nereden atılıyordu? Buradan. Burada. Uf. Aşırı ses çıkarttı. Arkadaşlar bir de bunun böyle bir özelliği var. Arkadaşlar benim yaptığım resim. Bunu göstermeden olmaz. Şimdi şöyle yapalım. Böyle uçuyor. Hayır, yere düştü. Benimkinin uçuşuna bakalım. Bu da iyiydi. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Normalde arkadaşıma vereceğim ses bombasını vereceğim. O da bana güzel bir şey verecek. İşte onu sürpriz dedim. İşte yarın akşam ben size onu da çekeceğim. O zaman şimdi yarına kadar görüşürüz.